Görmeden okuyacağım, o babadan okusam olurdu ama şimdi kafam yankı yapıyor sanki şey olur. Benim de hep silindi gitti. Benim de hep silindi gitti. Ben böyle kafam kabul etmiyor ya. İslam'ın üstünde batıl iktidar olmaz dedik, dostlar bizi taşladı. Öyle bugün küfür ile beraber gelmez dedik, dostlar bizi taşladı. Allah için terk eyledik savaşı. Her cephede Yahudiler işbaşı. Akar akar Müslümanın gözyaşı. Gül, gülmez dedik, dostlar bizi taşladı. Hakkı görmez kardeş içkili kafa. Hapsedip Kur'an'ı koydu irafa. Cuma namazını Kenan hurafa kılmaz dedik, dostlar bizi taşladı. Rahmetten kaçıyor imanı kara. Küfürden zengindir dinden fukara. Her gün bin nasihat etsen onlara, almaz dedik, dostlar bizi taşladı. Emir baş olur mu batının bozu? Oynadığı oyun lalinin kozu. Ömründe bir kere cuma namazı kılmaz dedik, dostlar bizi. Reçber çocuğuyum. Reçberlikle uğraşmışım. Bunun yanı sıra bu şairleri gördükçe böyle etkileniyordum. İçime bir ateş aşk tutuyordu. Bu aşkın ne olduğunu pek bilemiyordum. Yüzümün üstüne düşüp düşünüyordum, çok düşünüyordum.
Ve o arada içime öyle bir aşk gelmeye başladı, damlamaya başladı. Yani öyle görüyorum ki ben Yaradan'a bir sevgi, bir aşktan ötürü o şairlerin, büyük şairlerin sözlerinden dolayı bir, bir Yaradan bana bir ilham verdi. altmış sekizden bu yana, bin dokuz yüz altmış sekizden bu yana yazarım. Hak, adalet üzerine, insanlığın güzelliğine, çayıra, çimene, kuşların güzel ötüşüne, uçuşuna, hava, hava şartlarına, ona bağlıca bir içime bir aşk giriyordu, bir sevgi giriyor, bir muhabbet giriyordu. Bunun yanı sıra arkadaşları da seçmeye başladım. Bana kimden bir güzel söz geliyorsa onunla arkadaş olmaya başladım. Bu zamana kadar sayım pek yok da altı yedi yüzün üzerinde yazdım yani. Daha da fazla değilse. Onu duygulandığımda o Almanya'ya vardım. E, Kenan Evren'e baktık. Kenan Evren diyor benim dedem diyor ülema, babam ülema sözlerini duyduk. Ama görüyoruz ki Batı'nın bozu olduğunu anladım. Batı bozu da ondan iyi. Okullarda öğretmenlere e, selahiyet verdi. Başında türbanı soyuyor, sırtındaki giyim elbisesini e, takva ise elbiselerinin bayağı araştırmaya başladı. Derken öğretmenlere de selahiyet verdi. Bu yönden içime çok çok tesir etti Kenan. Hem Müslümanım diyor, Müslümanı hiç yaşamıyor. Gör ki bunun iki yüzlü, iki suratlı, iki, iki, iki rolde oynadığını gördüm. Hı hı. Ve bir şiir yazdım. Sekiz sene bana giriş yasağı vardı, içeri atacaklardı. Gelmedim. Turgut Özal. Görüş bakımından, yazı bakımından, şundan bundan isyan edenlere serbest av çıkarttı. Memleketimize geldik şükür. Memleketin sevdalısıyım. Ondan önce bir şiirden dolayı giremedik. Sekiz sene. Sekiz sene Türkiye'ye geldiğimde sıcak vatanıma geldim, harımıma geldim. Bir nefes aldım, sıcak nefes. Bütün ağaçlarıma sarıldım.
Hı hı.
Ağaç bahçe yapmıştım. Bahçe cevizlerime sarıldım, meyvelerime sarıldım, elma armutlarıma sarıldım. Hala devam ediyor. Çok uzak kaldım, mahrum kaldım o, o yüzden dolayı. Çok mahrumdum yani.
Çiftçiliği çok mu seviyordun?
Çok seviyorum. Ma malla çiftçiydim ben. Motorla falan araç gereç değil de onlara çok bakardım, çok severdim malları.
Hı hı.
Mallarım öyle hayranım mallarım ben. Oy verirsin ona ne diye? Yetimin hakkını içkiye ver diye. Allah için kalkıp anlı secdeye gelmez dedik, dostlar bizi taşladı. Nizam aynasıdır Kur'an yasanın. Kökler salmış temeline arsanın. İlel ebed açar gülü ihlasın, solmaz dedik, dostlar bizi taşladı.
Mahmut der ki varın Allah'a varın. Diz çöküp hacet kapısında yalvarın. Üstümüze belasını bunların salmaz dedik dostlar bizi taşladı.
Kendi kendini kontrol edemeyen demokrasiyi sağlam temeller üzerine oturtmak, kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Başarılar diliyorum.